Evet kediler, benim birkaç tane işim var. Ben daha sonra geleceğim. Siz burada güzelce oturun. Ha bu arada gitmeden önce sıçmak istiyorsanız eğer kumunuz var mentollü. Ona sıçabilirsiniz. Hadi Allah'a ısmarladık. Ya arkadaşlar bu adam da amma gerizekalı çıktı ha. Her dakika sürekli konferansa mı katılır? Harbi anasını satayım. Ya Scottish Murat, sen niye saldırdın geçen? Ne yapayım? Gerizekalı gerizekalı konuşmasın o da. Bir saniye, Scottish Murat mı? Ben Scottish değilim ki zaten. Ben Van kedisiyim. Scottish Murat nerede? Buradayım kardeşlerim. Neden isim karışıklığı oluyor? Neyse tamam. Scottish Murat da geldiğine göre konuşabiliriz. Şimdi bir görev yapacağız. Acaba bizim sahip nereye gidiyor? Çok merak ediyorum. Ah, meow. Ne? Meow'a gidiyor. Hiç de alakası yok. Eh. Hı? Hoş geldiniz beyefendi. Hoş bulduk hanımefendi. Ee, Kızlar Kulübü burası değil mi? Evet. Çok güzel ama çok güzel. Böyle kızlar falan var. Flört edebileceğiniz. Tamamdır. Ben parayı şöyle koyuyorum. Ben gidiyorum. Sonra da bakarız icabına. Tamam. Hmm. Merhaba arkadaşlar. Şimdi plan zaten çok bariz. Hepimiz bu sahibimizin nereye gittiğine bakacağız. Ve ona göre de eğer bir şeytanlık veya bir piçlik yapacaksa hemen olayın anda tık yapacağız. Anladınız mı? Anladık. Anladık. Anladın mı Scottish Murat? Anladım anladım. Neyse hadi hep beraber dağılak şimdi. Meow. Ya Benekli abi. Ne var Scottish Murat? Ya bu bizim sahip olan Murat abi nereye gitti acaba? Ama ne bileyim. Üf, bu da Murat abi geldiğinde bak nasıl sorguya çekiyorum bunu. Ya bırak. Ne olur kaçma benden. Ne olur iblis sevgilim. Lan manyak manyak konuşuyor mu? Lan ne alaka? Bir saniye sakin. Ah gel buraya. Seni görünce azdım. Şşş tövbe tövbe. Hay anasını satayım, bir de böyle başımıza gelecekti. Of. Çalış çalış. Sahip geldi. Arkadaşlar dediğim gibi hepiniz toplanacaksınız ve sahibe çok iyi davranacağız. Tamam mı? Bir saçmalık duymak istemiyorum. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Hadi. Of. Meow. Hayırdır kediler, ne oldu?
Allah Allah. Mama mı istiyorsunuz lan? Tamam ben hazırlarım. Hanımefendi gel buraya. Seni peşini hala bırakmadım. Ya hanımefendi manyak manyak konuş. Allah flört edecekken bok olduk anasını satayım. Hayır. Ha? Ah! Ah. Benekli. Oğlum iyi misin? Bismillah. Hmm. Ah.